Şimdi. Dınınının, dınınının. Aa, kim arıyor bu saatte ya? Alo, buyurun. Ee, benim evet. Ee, ismim Ceren. Ee, buyurun, kime bakmıştınız ki? Ha, Ceren evet. Ne? Siz ne diyorsunuz? Anne ve babam ölmüş mü? Nasıl ölmüş? <gasps> Trafik kazasında mı? Olamaz. Hayır. Lütfen. Teşekkürler bilgilendirdiğiniz için. Olamaz ya. <laughs> Nasıl ölebiliyorlar? <laughs> Ay, baba. <laughs> Ne güzel, ben şimdi annem ve babamla olacaktım. Neden? Annem ve babam gitti. Annem ve babam gitti şimdi. <laughs> Neyse, ağlamamam lazım. Ben şu Ege'ye söyleyeyim bari onu. Hem Ege beni teselli eder. Ay bu saatte kim ya? Oo aşkım. Oo hoş geldin. Bakıyorum ilk defa geliyorsun. Ya ben ilk defa mı geliyorum? Açsana kapıyı, kapıyı gireyim ya. O, pardon pardon çok özür dilerim, gir gel. Ya aşkım ya, biliyor musun? Annem ve babam ölmüş. <gasps> Ay çok üzüldüm biliyor musun ya? Gerçekten böyle olmasını hiç istemezdim. Ben de istemezdim ama oldu. <laughs> Ya ben şimdi anne ve babasız kaldım. Ya oğlumu ben varım ya. Sen ne diyorsun oğlum? Ha, gerçek. Ay benim aşkım ya. Beni çok seviyorsun değil mi? Oy tabii ya, tabii canım. Ben de seni çok seviyorum. Neyse, lavabo nerede? Ha biliyorsun zaten yani. Ha doğru, pardon biliyordum. Elimi yüzümü yıkayayım bari. Onu böyle görünmek istemiyorum. Şöyle oturayım da tuvaletimi yapayım. Ay.
Oh yeter. Sifona da basayım. Şşş. Bu da çiş gibi geliyor ama tövbe estağfurullah. Neyse ellerimi, elimi yüzümü yıkayayım ben. Heh. Elimi de yıkadım Allah'ım. Aşkım ben geldim. Hoş geldin aşkım, hoş geldin. Yani gerçekten böyle olmasını istemezdim. Bir de ben fakirleştim. Olamaz ya. <laughs> Aşkım. Yani sevgilim, aşkım nereden çıktı yani, daha biz evli değiliz. Ben çıkıyorum. Hadi gel öp beni de bir gideyim ben de. Mucuk sana. Ben, ay sana da aşkım, hadi bay. Aa burada kimler gelmiş ya, tövbe estağfurullah. Neyse aşkım bay bay. Boy boy.
Aşkım.
Çık çık.
E, bir şey ister misin?
Yok. Ay aşkım ya, şey benim yalandan aşkım var ya.
Uhu.
Onun annesi babası ölmüş.
Allah rahmet eylesin.
Neyse göç otursana.
Aşkım ben gelip gidip geleceğim.
Tamam peki sen bilirsin.
Hatta ben uyuyorum.
İyi geceler. Ay ben de uyuyayım bu arada.
Tuvaletim geldi. Hızlıca sessizce gideyim, aşkım yapmasın. Giydim şöyle. Ay giydim diyorum. Şöyle bir maske yapıp öyle gideyim.
Ay. Bir tuvalete gideyim ben de ya. Ay çok pardon aşkım.
Yok ya bir şey.
Tamam peki.
Ay dur, şeyimi unuttum ya. Ay suyu çektim pardon. Bu sular burada mıydı? Yok mu ya? Dur şu. Ee, neydi ya? Buraya gideyim. Burada vardı. Buraya boş koliler koymuştum. Of şu. Oh çok güzel ya. Neyse hızlıca yatayım.
Bu arkadaşım acaba nerede ki? Neyse belki bir yerlere falan gitmiştir. Ben uyuyayım, o gelir zaten birazdan. Şöyle ışığı da kapatayım.
Yatakta uyumak. Kankama gideyim şüphelenmesin. Ege, Ege.
Efendim? Oy tövbe estağfurullah, bu ne? Bu kim lan?
Ege benim, benim. Benim.
Aa!
Ege.
Çekil lan elimden. Çekil.
Biricik aşkını tanımadın mı?
Aa!
Ege benim.
O nasıl yani?
Ege. Ben gideyim mi ya, kankam şüphelenmesin.
Bence git aşağı. Ama bir öpeyim seni.
Ben de.
Hmm. Ah.
Hadi görüşürüz, ben böyle öbür üstümü geri giyeyim çünkü anlar beni.
Tamam bay bay, ben de uyuyayım bay.
Nasıl lan benim üstüm? <laughs> Tık tık tık.
Ay ne oluyor ya?
Tık tık tık.
Çık. Aa, hoş geldin kankacığım.
Hoş bulduk, çok yorgunum ya. Ben hemen yatacağım böyle.
Tamam. Geceler sevgilim diyecek. İyi geceler aşko.
İyi geceler.
Drink.
Of, masaj geldi. Şuradan alayım da. Ya gir.
Senden akşam değil pardon. Sabah buluşalım mı?
Zaten sabah oldu.
Tam buluşalım sizin kafede.
Tamam. Ee, ben o zaman hemen çıkıyorum. Bekle. Giyinmem gerek, makyaj yapmam gerek. Mucuk.
Tamam tamam hadi mucuk. Çok güzel bir sabah ya. Hava da çok güzel. Vay be, çok güzel bir hava. Aa, kankacığım.
Efendim?
Nereye gidiyorsun bakıyorum böyle güzel güzel hazırlanıyorsun.
Ya kanka, e, hani senin Ecrin kankan diye birisi var ya.
Ha?
O beni çağırdı, ona gidiyorum. Ondan da biz de e, e, kankaydık.
Ecrin yoksa buraya geldi mi?
Hayır.
Ay, nasıl yani?
Hayır, ben İstanbul'a gideceğim.
Ya Livotopya demek istedin herhalde.
Hı hı. Yani İstanbul Liverpool'un orada ya, öyleydi.
Evet kankacığım de ki seni çok seviyorum. Benim yerime onu öp ya. Mucuk mucuk çok seviyorum onu. Benim bebeklikten arkadaşım. Onu da bir arayayım ben ya. Aramayı hep unutuyorum. Şuradan alayım şöyle.
Ne kankacığım? Aramayayım mı?
Arama kanka.
Yok ya, ben nasılsın iyi misin diye soracaktım.
Ha tamam.
Tamam. Arayayım bari. Görüntülü arayayım hatta, gel sen de.
Kanka ben çıkacağım zaten, ondan buluşacağım.
Evet tamam peki.
Bu kim lan? Kanka bu kim?
Ne bileyim kankacığım yani önümüzde dilenci tövbe estağfurullah.
Tövbe tövbe.
Neyse. Hadi sen git, bay bay.
Ne yapıyor ya? Mucuk.
Mucuk. Şöyle oturayım arayayım. Aa kanka ne haber? İyiyim kanka, sen nasılsın? Ay ben de iyiyim. Vallahi seni çok özledim ya. Keşke sen de Brookhaven Üniversitesi'ne gelebilsen. E yani ne yapalım şimdi? Gelemiyoruz. Evet kankacığım. Ya ben de evde tek başıma yalnız başıma geldim biliyor musun kankacığım? Şimdi annem ve babam öldü. Aa, başın sağ olsun. Ay canım benim. Öpüyorum tamam mı? Hadi ben kapatmam lazım. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay kankacığım. Mıcık diye yapıyorum. Ay ben de öpüyorum. Ay aşkım.
Ay bebeğim.
Allah.
Hala böyle horluyorsun. Ne yapıyorsun ya?
Ay birazcık uykuluyum da saat erkenden uyandık biliyorsun.
Evet. Bu arada bunlar kim? Buradaki şey neyse bir tane verdi. Ha bunlar kim? Ne güzel mallar.
Çocuk ne bileyim işte, vah yazık çocuğa.
Ay.
Neyse otur hadi, otur otur. Günaydın aşko.
Günaydın aşkım. Aşkım. Bugün alışverişe çıkalım mı?
Efendim.
Bu arada sana bir şey söyleyeceğim.
Çıkarız. Hı.
Ben e, hamileyim.
Ne? Ama biz daha evlenmedik ki.
Bilmiyorum. Öyle bir şey oldu. Evlenmemiz gerek.
Bence yarın evlenelim, tamam mı?
Tamam.
Neyse hadi yemeklerimizi yiyelim sonra kalkarız.
Evet.
Yum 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 yum. Hadi aşkım.
Oy aşkım bunlar ne kadar güzel kız.
Hepsini alabilirsin vallahi.
Eşortmanları. Oy. Bebek eşortmanları bunlardan alalım.
Ay alırız tabii ama daha dur ya, bir erkek mi olacak kız mı olacak bir dur.
Ha doğru diyorsun. <laughs> Neyse ben ee, kıyafet alacağım birkaç tane.
Tamam sen bilirsin, ben de oturayım şurada.
Şöyle torbama koyayım.
Çünkü benim bir sürü eşyam var yani.
Kanka ay <laughs>
Kanka mı? Ben senin kankan mıyım aşkım ya?
aşkım ya hani e, aşkım.
Efendim aşkım.
Bebek eşyaları almaya gidelim. Yani böyle malzeme. Niye doktora gittik ya?
Doktora değil aşkım, yanlışlıkla gittim.
Sinemalarda vardı ya öyle bir şey yani.
Arkadaşlar videomuza like atmayı, pardon kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve bildirim zillerini, zilini açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Siz de seviyor musunuz? Biz de seviyoruz arkadaşlar.
Evet.
O zaman size bay bay. Bay bay.
Bay bay.